Gelinlik deyince akan sular durur. Hatta sözün bittiği yerdir. Şimdi bir gelinlik dükkanındayız.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Sizlere Van Merkez Zennube Dikim ve Gelinlik Evi'nden sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibimiz Beyici Hanım var. Bakalım bizlere kendisi firmasıyla ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Beyici Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada ağırlayıp konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz.
Memnuniyetle ne demek?
Şimdi Beyici Hanım, bu firmanızı ve burada yapılan hizmetlerinizi, bilgilerini almadan önce Beyici Hanım kimdir? Kaç yıldır bu sektördedir efendim?
Ee, on sekiz yıla yaklaştık muhtemelen, doksan dokuzdan bu yana bu sektöre başladık. Ee, Ufak çaplı başladık aslında.
Evet.
Kardeşlerle birlikte böyle bir başladık. Sonra aldık yolu, yürüyoruz şimdilik.
Evet.
Bu kadar.
Peki bu sektöre girişiniz nasıl oldu? Yani bir heves miydi?
Ee, aslında mesleki eğitim, hani kız meslek lisesi mezunuyum. Öyle de olunca elimde bir sanatım vardı. İş çalışmam da gerekiyordu.
Evet.
Kardeşlerim vardı. Ee, böyle de düşününce e, neden olmasın dedik. Hani küçük çaplı bir başlayalım dedik. Deneyelim şansımızı dedik.
Evet.
Denedik ve çok şükür de başardık. Birçok bayanın başaramayacağını başardık belki, bilemiyorum ama sonucu görüyoruz hep beraber.
Evet.
Bayağı yol aldığımıza inanıyoruz. İnşallah daha da devam etmeyi düşünüyoruz.
Evet. Beyici Hanım, hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz efendim?
Yani ilk dikkat ettiğim şey müşteri memnuniyet. Yani karşımdaki insanı memnun edebilmek.
Evet.
Onun istediği nedir?
Evet.
Ee, yani istekleri doğrultusunda yürümeye çalışıyorum. Öncelikle onun istekleri, sonra da benim yapabileceklerim.
Evet.
Hani onun istediği belki benim yapamayacağım bir şeydir. Veya o neyi istiyorsa benim yani nasıl diyeyim size, çalışmamı ona göre değerlendirmeye veya ona onun çapına yapmaya çalışıyorum.
Evet.
O şekilde karşılıklı diyalog. Yani birbirimizi anlamamız. Ben onu anlayacağım ki ona karşılık iyi bir e, sunum vereyim.
Evet.
Anlamadığım sürece hiçbir şey yapamam.
Doğru söylüyorsunuz.
O şekilde yani daha çok dikkat ediyorum.
Evet, şimdi Beyici Hanım, burada hizmet verirken kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz?
Evet. Ee, yani sezona göre değişebiliyor aslında. Bazen altı, bazen on, o şekilde değişebiliyoruz.
Evet. Peki hangi bölgeden müşterileriniz geliyor sizlere böyle?
Ee, ağırlık kendi yöremizden ama ekstra e, İstanbul'dan, Bursa'dan, Konya'dan, Adapazarı'ndan, e, yani Türkiye'nin her bir yanından müşterimiz olabiliyor.
Hı hı. Evet.
E, bazen buradan gelin yolluyoruz İstanbul'a, oradan çeyizimiz beğeniliyor. Oradan diyorum hani oraya, o aileye gitmiştir, oradan birileriyle geri geliyor bize, kargoyla ürün gönderip buradan bize yaptırdıkları da olmuştur.
Evet. Evet, doğru söylüyorsunuz. Peki hedeflerinize ulaşabildiniz mi?
Hedeflere ulaşmak mümkün değil bence. Çünkü hedeflerin bittiği noktada insanda bitmiş demektir.
Evet. Evet.
Biz hedeflerimize ulaşabilmek için çaba gösteriyoruz.
Kardeşlerimle beraber çalışıyoruz ve e, hedeflerimiz doğrultusunda yürümeye gayret gösteriyoruz.
Evet.
E, bunlar e, yani saymakla bitmez bence, iyi bir e, hizmet, iyi bir sonuç, geliştirilmiş işler e, her zaman bizi bekliyoruz diye düşünüyorum.
Evet. Anladım. Behice Hanım, ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum efendim.
Ben teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İnşallah yine bekleriz.
İnşallah efendim. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Van Merkez, Zennube Dikim ve Gelinlik Evi'nden seslendik. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.